Merhaba arkadaşlar, Şahane Yemek Tarifleri adlı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çayınızın kahvenizin yanına yapabileceğiniz yalancı afyon lokumu tarifi vereceğim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İşte tarifim. Fırın tepsisine 1 su bardağı Hindistan cevizini alalım. Her tarafına boşluk kalmayacak şekilde yayalım. Tepsimizi kenara alalım. Muhallebisi için uygun bir tencereye 1 litre süt, 1 su bardağı şeker ve 5 yemek kaşığı un alalım. Topaklanmalar gidene kadar karıştıralım. Daha sonra ocağa alalım. Sürekli karıştırarak koyulaşana kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, muhallebimiz pişti. Üzerine 125 gram tereyağı veya margarin ve bir paket vanilyayı alalım. Yağımız eriyene kadar karıştıralım. Muhallebimiz hazır. Muhallebimizi hazırlamış olduğumuz tepsimizin her tarafına gelecek şekilde dökelim. Daha sonra spatula ile eşit şekilde yayalım. 5-6 saat buzdolabında dinlendirelim. Biz de bu arada iç dolgusunu hazırlayalım. Karıştırma kabına bir paket kakaolu petibör bisküvi alalım. Bardakla un haline gelene kadar ezelim.
Daha sonra üzerine 2 tane muzu ekleyelim. Eze eze güzelce karıştıralım. İç dolgumuz hazır. Bu arada muhallebimiz de dinlendi. Kenarlarını bıçakla bu şekilde açalım. Daha sonra istenilen büyüklükte dilimleyelim. İç dolgumuzu uç kenarlarına koyalım. Dikkatlice rulo şeklinde saralım. Bolca Hindistan cevizine bulayalım. Servis tabağına alalım. Lokumlarımızı aynı şekilde hazırlayalım. Evet arkadaşlar, yalancı afyon lokumumuz hazır. Son olarak üzerini ceviz ile süsleyelim. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Afyon lokumumuz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki birbirinden lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.